Önce Özal tartışmasını kendisine sormak istiyorum. Sayın Tekin, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum ben de.
Sağ olun. Efendim, Özal konusundaki, merhum Özal konusundaki zehirlendi iddiaları nihayetinde bir davaya dönüştü. Saatler kala zaman aşımına, 20 yıllık zaman aşımına bir iddianameye dönüştü ve eşinden dün şehit sayılsın şeklinde bir açıklama vardı. Gelen yanıtları aktardık. Sizin de kısaca bir görüşünüzü alarak geçmek istiyorum çözüm sürecini.
Evet, bu rahmetli Özal'la ilgili bu iddialar tabii ki yaşadığımız sürece baktığımızda, bütün tarihimize, özellikle son dönemler 12 Eylül'den sonraki sürece baktığımızda çok karanlık bir dönemle karşı karşıya olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bu sadece Sayın Özal'la ilgili değil. İkinci Genelkurmay Başkanı'nın öldürüldüğü, binlerce aydının faili meçhul cinayette gittiği bir ortamda bunun mümkün olabileceği benim de kafalarımın hep arkasında soru işareti olarak kalmıştır.
Sayın Tekin, hemen çözüme dönelim. Çözüm süreci konusunda...
Tabii oraya geleceğim. Müsaade ederseniz ben dün Erzurum'daydım.
Buyurun.
Erzurum'da HES duruşması ile ilgili Tortum'daki yurttaşlarımızı ziyarete gittik ve duruşmayı izledim.
Tabii. Buyurun.
Doğrusu bir milletvekili olarak nasıl bir bitmiş bir hukuk sistemiyle karşı karşıya olduğumu o gün dün duruşmayı izlerken fark ettim. Bu tabii bunları biliyorduk ama burada sadece hak aradığı için 17 yaşındaki bir kız çocuğumuzun 2 yıldır adliye koridorlarında dolaştırılması gerçekten kabul edilir değildir. Bu konuda ivedilikle bu çürümüş yargı sistemimizi de bizim değiştirmemiz gerektiğine inanıyorum. Şimdi yine sadece her ay ben televizyonlara çıkmadan önce her ay Türkiye'de olup bitenlerle ilgili, yani Türkiye'nin öteki gündemiyle ilgili geçen ay 55 tane iş cinayetinde kardeşimiz hayatını kaybetmiş. Yine 46 tane yurttaşımız maalesef üzülerek söylüyorum intihar etmiş. 14 tane kadınımız öldürülmüş. 2012 yılında 11.600 tane yurttaşımız da kayıp. Şimdi böylesi bir ülkede konuşacağız. İkincisi, Sayın Başbakan'ın bugün bir gazetede demeci var. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bütün detaylarını yarın Üsküdar ilçemizde açıklayacağım. Uyardım, dinlemedi. Darıldım. Sayın Başbakan, sizin muhatabınız müteahhit değil. Müteahhiti niye uyarıyorsunuz? Ben 2 yıl önce bunu açıkladım.
Efendim bir açıklayalım mı hangi konu olduğunu Zeytinburnu'nda?
Yani o açıda burası tarihi yarımada ile ilgili.
Evet, tarihi Yarımada'da.
Tarihi yarımada ile ilgili oradaki yüksek binalar sadece tarihi yarımada değil, İstanbul'un bir bütününe baktığınızda ne yazık ki ranta teslim edilmiştir.
Evet.
Rant haritasını Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde açıkladım bir yıl önce. Açıkladıktan sonra da Sayın Başbakan'a bütün detaylarıyla, yani nasıl oluşmuş bu rantlar ve bu şahıs, burada ismini vermek istemiyorum, niye rica ediyorsunuz, niçin rica edildiğini de çok iyi biliyorum. Yarın açıklayacağım.
Ben birazdan soracağım o soruyu.
Tabii.
Çünkü cami silüeti, yani İstanbul'un silüetini bozan hakikaten bir minarenin tam arkasında onu bloke etmiş şekilde bir uzun yapıya dair Başbakanın darıldım sözleri vardı. Konuşmamızın sonunda, mülakatımızın sonunda belki yarına dair bir cümleyle ipucu verirseniz de sevinirim.
Tabii söyleyeceğim. Tabii söyleyeceğim.
Şimdi ana muhalefete yapılan çağrılar var. Ben özellikle hem programın başında hem de az önce sizi takdim ederken bir ifade kullandım. CHP açısından yeni CHP'nin ilk sinyalleri yeni bir genel başkanla açılacak sayfadan çok daha önce aslında sizinle verilmişti ki siz CHP'nin Baykal sonrasındaki genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla yerel seçimlerde çok önemli bir çalışma yaptınız. Sizin beraber yaptığınız çalışma CHP'ye çok önemli bir artı getirdi yerel seçimler çerçevesinde. Bu bir yandan laiklik hassasiyeti, bir yandan da işte Kürt sorunu, terör sorunu her neyse adına ne konulacaksa bu hassasiyet konusunda ortaya koyduğunuz risk içeren cesur da adımlar vardı. Şimdi bunlarla birlikte dönem dönem sizin tartışmaların odağına yerleştiğinizi biliyoruz. Öncelikle CHP'ye son çağrıyı dilerseniz bir ekrana taşıyalım. Sonra Gülseren Onanç'ın yönetimden istifasıyla beraber devam edeceğiz. Sayın seyirciler, CHP de bu sürecin içinde olmalı yönündeki çağrılar ardından önce Eş Başkan Kışanak, ardından dün İstanbul Milletvekili Sabahat Tuncel CHP'ye seslendi. Komisyon tartışmasını biliyoruz. CHP Genel Başkan Yardımcısı Sezgin Tanrıkulu'nun da benzer yöndeki bir komisyon önerisine, önergesine imzalarını atarak AK Parti bir komisyonun kurulma sürecini tetikledi. Fakat CHP olduğu gibi imzaları çekerek nihayetinde bu komisyona da üye vermeyeceğim sözleriyle birlikte çözüm sürecinin dışında kalmayı tercih etti. Öncelikle CHP'yi bu tabloda gelen son çağrıları ekranlarınıza taşıyalım.
Almasına engel CHP midir Allah aşkına? Yani neyi attılar da demokrasi ve özgürlük konusunda Cumhuriyet Halk Partisi engel oldu?
Hayır, ilk önce şu
Cumhuriyet Halk Partisi'ni bakın şimdi Sayın Kışanak orada konuşuyor. Daha 3 ay 4 ay önce Sayın Başbakan BDP milletvekillerinin dokunulmazlığının kaldırılması gerektiğini ifade ederken Cumhuriyet Halk Partisi demokrasi ve hukuka inandığı için hayır siz özel dokunulmazlık kaldıramazsınız diyen tek partiyiz. O zaman kim sahip çıktı? Yine CHP sahip çıktı. Nasıl ki dün Sayın Başbakan'a sahip çıktıysak demokrasi ve özgürlük konusunda herkese sahip çıkarız. Şimdi görüyorum ki o iple gezen Sayın Başbakan, ona başka muamele gören bir parti nedir, hangi süreç? Mesela ben merak ediyorum Allah aşkına bu süreçle ilgili siz bana birkaç başlık söyleyebilir misiniz? Yani ısrarla böyle bir basın medyada bir koro halinde dahil olun. Neye dahil olacağız?
Ya söyleyin mesela barış, demokrasi adına, özgürlük adına, yasakların kaldırılması adına bir şey var mı? Ne getirdiniz? Parlamentoda 4 siyasi parti var. 4 siyasi partinin 3 tanesinin milletvekilleri tutuklu. E gelin barışalım. Ya yapmayın Allah aşkına, ne olursunuz ya. Şöyle bir fotoğrafa bakın. Grup toplantılarındaki Sayın Başbakan'ın üslubuna bakın. Sayın Başbakan değil miydi Sayın Kılıçdaroğlu Hakkari'de yerel yönetimleri güçlendirelim dediğinde Sayın Başbakan en acımasızca eleştirileri, bunlar bölücü dediler. BDP ile Siyam ikizidir dediler. Kim dedi bunu? Sayın Başbakan. Şimdi bunların keşke böyle bir barış özlemi olsa. Hiç kimse bize barış dersi veremez. Barışı en çok arzu eden biziz. Neden biziz? Çünkü barış olursa, demokrasi olursa, özgürlük olursa en çok biz gelişiriz. Ama bu kadar yasaklı bir ülkede, bu kadar yasaklatılmış bir ülkede halen Sayın Başbakan şimdi barış cümlelerini kullanıyor.
Sayın Tekin.
Uludere'nin hesabını verememiş bir iktidarın barış cümlesini ağzına almasını kabul edemem. Uludere'nin hesabını vereceksiniz. Uludere'de insanları katledeceksiniz. Alışkanlık haline getirmiş AKP, parayla kapatırım. Oradaki anneler elinin tersiyle paranızı aldı gitti. Ya öbür tarafa bakıyorsunuz, sağlık, bütün sistem çürümüş. Edirne'de Dilek kardeşimiz çürümüş sağlık sistemini parayla kapatmak istediniz. O bir tokat vurdu sizi aldı. Şimdi bütün şeye baktığımızda bu çürümüş sistemi gelin yeniden inşa edelim.
Evet.
Eğer bu çürümüş sistemi yeniden inşa etmeye kalkışırsak barış gelir o zaman.
Evet. Sayın Tekin.
Yani bu parlamentoda siyasi parti milletvekilleri tutuklu olmasın, gazeteciler tutuklu olmasın, 2800 öğrenci sadece hak aradığı için tutuklu olmasın. Daha iyi çevre istiyorum diyen bir kardeşimiz 2 yıl adliye koridorlarında dolaşmasın. Ne engel var? Gelin CHP bunların hepsinde size destek versin. Hayır yok. Bizim bilinmeyen, hiçbirimizin bilmediği, kamuoyunun bilmediği bir sürece gelin takın. Nedir kardeşim, bize anlatın. Anlatıldı mı? Sayın Genel Başkanımız, Sayın Başbakan'ın bütün nezaketsizliklerine rağmen Türkiye'de bu sorunlar bitsin diye ayağına gitmedi mi? Sayın Başbakan niçin ana muhalefeti gitmez, ana muhalefeti yok sayar? Ana muhalefeti bir zaman kaybı olarak görür.
Bir iade ziyaret bekliyorsunuz. Bu bir.
Efendim iade ziyaret anlamında bu saatten sonra olsa ne olur? Siz kararınızı vermişsiniz, tren yola çıkmış, hadi gelin atlayın. E durun kardeşim, benim düşüncemi aldınız mı? Biz hukuk içerisinde Sayın Genel Başkanımız parti meclisi toplantısında 4 madde koyarak bu konuda eğer Türkiye'de iç barışı sağlayacaksanız size kredi vereceğim demişti. Türkiye'ye kredi vereceğim demişti. Ertesi gün daha 24 saat geçmeden Sayın Başbakan senin kredine ihtiyacım yok. E kardeşim kredimize ihtiyacın yok. Bizi zaman kaybı görüyorsunuz. Bizim medyada ısrarla takın. Nereye takıyorsunuz kardeşim bizi?
Barışsa sonuna kadar. Barışa kellemizi veririz, gövdemizi veririz. Türkiye'nin bütünlüğü için yapamayacağımız hiçbir şey yok. Ama bize başka şeyler dayatamazsınız.
Sayın Tekin, buradan hemen şuna dönmek istiyorum.
Hukuksuzluğu hiç dayatamazlar.
Evet. Şunu hemen sormak istiyorum. Şimdi baktığımız zaman çok sert bir üsluptan bahsediyorsunuz. Değil mi? Liderler her salı günü giderek yükselen tonda konuşmalara sahne oluyor.
Evet.
Canlı yayınlar aracılığıyla da tüm Türkiye. Şimdi baktığımız zaman dün bunu bir gazeteci büyüğümüzle konuşurken, Taha Akyol'la konuşurken salı günü sesler çok yükseliyor. Hani çözüm gibi bir süreçte, çok büyük acıların yaşandığı bir süreçte çok daha hani ağır, böyle vakur bir tutumla Türkiye'nin siyasetçilerin tartışması gerekirken yükselen tonu neye bağlıyorsunuz deyip kendi kanaatimi ortaya koymuşum. Bir hani referandum sandığı alt metinde bunu mu görüyor liderler? Nihayetinde çok sert söylemler, hani vurduğunuz zaman sandıkta her lider kendi adına oyunu çıkarabilme noktasında. Burada sizin özelinizde şunu sormak istiyorum. Eski yeni, ulusalcı, yenilikçi her neyse. Baykal dönemi, Kılıçdaroğlu dönemi. Burada özellikle çözüm süreciyle yaşanan çok hani kamuoyuna açık yaşanan bir tartışma var. Sayın Baykal'ın kapalı gruba hitabı var, uyarıları var. Daha sonra özellikle bu grup toplantısında Sayın Kılıçdaroğlu'nun ilk defa son derece sert yöndeki çözüme karşı söylemleri var. Dün gelen Gülseren Onanç'ın kendi arzusuyla Kılıçdaroğlu'nun isteğiyle gelen istifası. Bütün bunlara baktığımızda yeni CHP, CHP, şu andaki CHP, sandık yakın, önce referandum sonra yerel seçim. Biz kendi tabanımızdan bir oy kaybederiz. Kaygısıyla mı acaba şu anda?
Hayır, kesinlikle. 2009 yılında bu meşhur açılım tartışmasının olduğu dönemde ben İstanbul İl Başkanı'ydım. Partimin genel merkezi farklı bir tutum takınmasına rağmen ben bu sürecin mutlaka devam edilmesi gerektiğini ve Türkiye'nin bir iç barışa ihtiyacının olduğunu ifade eden bir siyasetçiyim. O dönem Sayın Baykal dahil olmak üzere hiçbir arkadaşım da aman ha kardeşim sen nasıl böyle farklı düşünüyorsun diyen de olmadı. Şimdi oradaki uyarılarım aynen şuydu. Sayın Başbakan, eğer gerçekten Türkiye'de bu meseleleri çözecekseniz sakın ha süreci reye tahvil etmeye kalkışırsanız Türkiye'ye ihanet edersiniz. Ve bütün bu sürece baktığımızda 2005, 2007, 2009, 2011 sürecine baktığımızda siyasi partiler, mevcut iktidar partisi bugüne kadar bütün süreci reye tahvil etmiştir. En tehlikelisi budur. Cumhuriyet Halk Partisi'nin itirazı burada. Eğer siz Türkiye'nin bütünlüğünü geleceğiniz rey kaygısıyla idare etmeye kalkışırsanız bunun altında çıkamazsınız. O zaman size demezler mi kardeşim %56 maşallah sizin desteğiniz var. BDP var. Kamuoyuna soruyorsunuz %68 var. Niye CHP'ye ihtiyaç duyuyorsunuz? Bak CHP size hiç engel olmuyor. CHP ne zaman engel olur? Türkiye'nin iç barışını bozmaya kalkışırsanız karşınızda CHP'yi görürsünüz. Ama öbür türlü götürün süreci. Hiç biz feryat etmedik.
Ve bütün o sürece baktığımızda sürecin bugüne kadar tamamında da Sayın Başbakan sabote etmiştir. Muhalefet ya da ana muhalefet değil. Sayın Bahçeli dahil olmak üzere. Şimdi tehditle, şantajla Sayın Bahçeli'nin dönemini araştıracağım diyorsunuz. Şimdi böyle bir mantık olabilir mi? Böyle bir demokrasi olabilir mi? Sayın Bahçeli'nin dönemini araştır. Hodri meydan, ben de şimdi burada söylüyorum. Gel CHP'de başlayalım Sayın Başbakan. Başta Sayın Kılıçdaroğlu, Sayın Bahçeli ve sizin bütün döneminizi araştıralım. Var mısınız buna? Temiz bir siyaset yaratalım. Bu kirlenmiş siyaseti arındıralım. Kirlenmiş siyaseti arındırırsak barışı getirmiş olabiliriz. Şimdi ne olacak? İktidar gücü elimde, her türlü şantajı kurarım. İşte %68 oyunuz varsa neden CHP'siz olmaz diyorsunuz? Çünkü siz de biliyorsunuz ki hukuksuz hiçbir şey olmaz. CHP neyi tarif ediyor? Parlamentoyu. CHP neyi tarif ediyor? Hukuku tarif ediyor. Gelin bizim önerimize dönecekseniz elbette başımızın üstünde. Hayır, biz kendimize göre bir yol haritası çizmişiz. Bize bu yol haritasını dayadılar. Orta Doğu'daki bu son gelişmeden kaynaklı ansızın. Yani demezler mi 3 ay önce sen farklıydın, şimdi başka bir noktaya geldin. Ne oldu Sayın Başbakan? İple dolaşıyordun. Asarım diyordun. BDP'ye ağır laflar ediyordun. Şimdi geldikleri nokta. 3 ay sonra ne olacağınızı bilmiyoruz biz. Yani bu yol haritanız sizin 3 ay sonra Türkiye'yi nereye götüreceğinizi kim biliyor? Kim garanti verebilir? Çıksın bir tanesi.
Şimdi
Şunu da şöyle bir önerim olsun. Sayın Cumhurbaşkanı, mesela Sayın Cumhurbaşkanlarının görevi nedir Allah aşkına? Ya nedir Cumhurbaşkanları? Türkiye'nin en kritik dönemlerinde siyasi partileri bir araya getirir. Hadi Sayın Cumhurbaşkanı bütün siyasi partileri bir araya getirsin. Sayın Cumhurbaşkanı da düşüncesini söylesin. Yani Sayın Cumhurbaşkanı demeçlerini siz okudunuz. Ne diyor Sayın Cumhurbaşkanı? Hukuk içinde yapın diyor. Süreç hukuk içinde mi yürüyor? Ya şunu düşünebiliyor musunuz? Son dönemlerde tartıştığımız nokta efendim işte örgüt üyeleri sınır dışı çıksın. Nasıl çıkacak kardeşim? Şimdi diyelim ki örgüt üyeleri silahlı ya da silahsız çıktı. Güvenlik görevlileri, kamu adına görev yapanlar ne yapacak orada? Görevini yaptığı zaman sürece sabote etmiş olacak. Görevini yapmadığı zaman ne yapmış olacak? Şimdi bütün bunlar hiçbirisi konuşulmuyor. Sayın Başbakan hani derler ya bir deli bir taş atıyor, 40 akıllı peşine takılmaya çalışıyor. Şimdi bütün bu süreçlerin sağlıklı yürüyebilmesi için parlamentonun sağlıklı çalışması lazım. Parlamento üstüne düşen görevi yapmıyor. 63 tane insan görev yapacak. Hadi kardeşim bakın burada 30 tane CHP'nin önerisi var. Bütün bu yasakçı mantıkları ortada kaldırabilecek sıkıntıları giderelim. Başlayalım. Başta 8 tane milletvekili, tutuklu milletvekilleri parlamentoya gelsin.
%10 barajı indirelim, YÖK'ü kaldıralım.
Sizin böyle...
2800 tane öğrenci niye tutuklu olsun? Gazeteciler niye tutuklu olsun? Bütün bunlara baktığımızda bu iktidarın daha demokratik, daha özgürlükçü bir talebi yok. Bu talep olsa bu talep ancak barışı getirebilir. Bu sorun sadece şu anda yaşamış olduğumuz bu sorunun ötesinde bu Alevi yurttaşlarımızın sorunları yok mu? Roman yurttaşlarımızın sorunları yok mu? Bu ülkede 2 milyon, 3 milyon taşeron işçide çalışan köleleştirilmiş işçilerin sorunları yok mu? Bütün bunları bir paket halinde ortada kaldıralım.
Evet. Sayın Tekin, biz çözümden ve barıştan yanayız ama deyip bir parantez ortaya koydunuz.
Kesinlikle.
Şimdi tam tersi cepheden bakıldığı zaman da özellikle BDP az önce beyanatları aktardık. Bir Türkiye Partisi mi kendisini ortaya koysun ama işte çözümü istemiyor. Bir sol partimiz, bunu anlayalım. Anlıyoruz ki biz bilgi verelim diyor ama bilgi istemediğini anlıyoruz. Yani sizin dışarıya tuttuğunuz ortaya çıkıyor.
Efendim BDP iktidar mıdır? BDP ne ilgisi verecek? BDP kendisinin bilgiye ihtiyacı var. Bizim muhatabımız iktidardır. Bugüne kadar bütün bu kritik süreçlerde Suriye olayı dahil olmak üzere, yani nezaketsiz, bu kadar nezaketsizlik olabilir mi? Dünyanın bütün demokratik ülkelerinde Türkiye'nin önemli sorunları muhalefetle, ana muhalefetle paylaşılır. Ama bugüne kadar hiçbir şey paylaşmayacaksınız. Bunu zaman kaybı gibi göreceksiniz. Sonra sıkışınca efendim Can Simit hemen CHP'siz olmaz. E niye 11 yıl CHP'siz götürdünüz? Hadi götürün kardeşim.
Şimdi aynı noktada iktidardan gelen son hemen bir saat önce gelen bir beyanat da var. CHP çözümden yana sizin ortaya koyduğunuz omurganın karşısında. Özellikle dün Gülseren Onanç'ın genel başkanlık görevinden Sayın Genel Başkan'ın isteği üzerine ayrılması. Biliyoruz ki parti meclisinde devam edecek Sayın Onanç, az önce haberlerimizde aktardık. Aynı şevk ve azimle devam edeceğim diyor. Bu sürecin doğru olduğuna dair, yani AK Parti'nin başlattığı sürecin doğru olduğuna dair görüşlerinin arkasında olduğunu yazılı açıklamayla ortaya koydu. CHP tabanından da %65 destek verir diyor. Yansıyan bilgiler çok net. Dünkü MYK toplantınızda buna dair bir iç tartışmada hani bunu nereden buldu, hangi ankete dayandırdı Sayın Onanç gibi bir tartışma. Sonra bugün Onanç'ın istifası. Hemen karşısında bu yenilikçi kanat diye ortaya koyduğumuz kısımdan geliyor. Dilek Akgün Yılmaz. Kendisi Sayın Sezgin Tanrıkulu'na yönelik bir işte ajan göndermesi olduğu için Sayın Kılıçdaroğlu'nun çok tepkili olduğunu biliyorduk. Bugün de zaten sizin açıklamanızı aktardık. Düğmesine basıldı. Bir disiplin süreci başladı. Yani yenilikçi, ulusalcı, her neyse adına ne koyacaksak bir dengeleme var. Sayın Çelik de diyor ki, efendim çok özür dilerim.
Efendim bak.
Evet. Sayın Çelik de bütün bunlara bakınca diyor ki yani yaşanan bu tartışma CHP'nin iç tartışmasıdır. Ve bakın hangi sözlerle bir gönderme yaptı. Son olarak buna bir yanıtınızı alacağız. Parti sözcüsü, AK Parti sözcüsü Hüseyin Çelik, Gülseren Onanç olayı ve çözüm sürecinde CHP'nin ortaya koyduğu tavır konusunda geçtiğimiz saat içinde bir açıklama yaptı, izliyoruz.
Tabii doğrusu bu CHP'nin iç meselesidir. Ancak bir parti yöneticisinin Bir gerçeği vurgulamış olması veya bugün hava güneşlidir demiş olmasından dolayı sen nasıl hava güneşlidir dersin diye bir istifaya zorlanmış olmasını aklım almıyor. Veya yağmurluysa yağmurlu diyecek, karlıysa karlı diyecek, bulutluysa bulutlu diyecek. Gülseren Hanım Genel Başkan Yardımcısıydı ve sivil toplumdan gelen birisidir. Ezbere böyle bir açıklama yapmayacağını da tahmin ediyorum. Fakat böyle bir açıklama yapmasından dolayı anladığım kadarıyla ulusalcı ekip herhalde kelle istediler ve Sayın Kılıçdaroğlu da bu kelleyi verdi. Hakikaten Türkiye'nin ana muhalefet partisinin bu halde olmasından, bu kakafonik yapı içerisinde olmasından, bu darmadağınık görüntü sergilemiş olmasından dolayı biz üzülüyoruz.
Ne diyorsunuz Sayın Tekin?
Şimdi önce şunu söylemek istiyorum. Eğer gerçekten barış cümlesi sürecin, iş barışın olması için bundan dolayı istifası istenmiş olsaydı başta Gürsel Tekin'in istifası istenirdi.
Böyle bir denge var mı gerçekten?
Çünkü Gürsel Tekin hiç kimsenin, Hüseyin Çelik'in bile söyleyemediği 2009 yılında süreçle ilgili bütün düşüncelerini ifade etmiştir. Bir sosyal demokrat bir parti, sosyal demokrat partilerde elbette herkes düşüncelerini söyleyebilir. Ama katılmadığım, hem Sayın Genel Başkan Yardımcımıza hem milletvekilimize katılmadığım bir şey vardır. Birincisi şu. Genel Başkan Yardımcıları aynı zamanda partinin kurumsal kimliğini temsil eder. Eğer o araştırmada, benim bilmediğim bir araştırma, %65 barışı istiyor musunuz cümlesinden dolayı %65 çıkmış, %35 hayır demişse o zaman CHP'de ciddi bir sorun var demektir. Benim bildiğim CHP 30 yıldır bu sürecin içinde olan bir insan olarak söylüyorum. Hangi CHP'li, hangi CHP'li seçmene bu soruyu sorarsanız %100 cevap alırsınız. Elbette barışa evet derler. Bundan dolayı değildir. Ve kaldı ki Sayın Çelik kendi partisine bakacak. Koskoca abim dediği Bülent Arınç'ı ağlattı Sayın Başbakan. Bize demokrasi dersi veriyorlar. Bülent Arınç da ağlaya sızlaya 3 kez özür diledi. CHP'de kimse kimseye özür diletmez. İkincisine gelince Sayın Milletvekilinin bir partinin genel başkan yardımcısına böyle bir cümle sarf etmesi kabul edilir değil. Parti disiplin içinde olur. Bakın kurullarda her türlü düşüncelerinizi söyleyebilirsiniz. Sayın Kılıçdaroğlu, ben bugüne kadar 7 tane genel başkanla çalışmışım. Sayın Kılıçdaroğlu'nun hoşgörüsünü hiç kimse tartışamaz. Bizim parti meclis toplantılarımız 11-12 saat devam eder. MYK toplantılarımız 3-4 saat devam eder. Herkes özgürce kendisini ifade edebilir. Ama o alanın dışına çıkıp benim bireysel düşüncemdir deme hakkınız yok.
Benim de çoğu zaman bireysel düşüncelerim var. Bunlar kabul edilebilir mi? Bir parti elbette disiplinle yürütülecek. Onun için buradaki sorun bir antidemokratik uygulama ya da arkadaşlarımıza bir haksızlık yapılmış değildir. Her iki arkadaşımız da parti disiplini içerisinde davranması gerektiğine inanıyorum.
Yani çözüm sürecinde CHP'nin şu anda ortaya koyduğu tavırda belki hani Sayın Kılıçdaroğlu'nun da buna tepkili olduğunu biliyoruz. Bu çatışma görüntüsünü vermeyin. Deniz Baykal eski genel başkanın da bu yöndeki bir uyarısı var. Bunu dengelemek için midir? Son olarak bunu sonra.
Bir denge şeyi değil ama benim bildiğim Sayın Genel Başkanımız elbette bu süreçte, çünkü zorlu bir süreçten geçiyoruz. Herkesin özellikle Cumhuriyet Halk Partisi konusunda çeşitli senaryoların dolaştığı bir dönemde her CHP'linin çok dikkatli davranması lazım. Dikkatsiz davranan bilerek ya da bilmeyerek olabilir, bilerek AKP'nin suyuna, değirmenine su taşıyor gibi algılarım. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütünlüğe ihtiyacı var. Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle bu süreçte, bakın birçok arkadaşımız fark edemeyebilir. Eğer bugün iktidar işte %60, %68 desteğim var, yanımda da BDP var, bütün buna rağmen CHP'ye ihtiyaç duyuyorsa bütün CHP'lilerin çok dikkatli olması gerektiğine inanıyorum.
Son söz efendim. Bu sürecin şu anda başlatılan, hani biz engel olmuyoruz devam etsinler diye açtığınız ki Sayın Onanç da buna destek verdiğini iddia etmişti CHP'nin tabanının %65'ini. Başarıya ulaşması ihtimaline
İşte oraya itirazım var. Yani %65 değil, %100'ü CHP seçmenine sorduğunuzda %100'ü barış ister.
Barış. Ama AK Parti'nin ortaya koyduğu çözüme %65 destekten bahsediyor anladığım kadarıyla Sayın Onanç.
Barış istememek ne çözümü? Ya siz mesela sorduğunuzda biz bakın benzer kamu yoklamaları daha geçen hafta biz MYK'mızda izledik.
AK Parti'nin çizdiği çerçeve. Yani biz içine dahil olalım.
Hiç öyle bir şey yok. Sorduğunuz soruya bağlı yani. Barış sorarsanız elbette %99 cevap alırsınız.
Sorudan ötürü böyle bir şey çıktı diyorsunuz.
Elbette yani hangi yurttaşımız bunun karşısında olabilir?
Evet.
Sorduğunuz soru önemli. Ne yazık ki kamu yoklamaları da basın gibi böyle organize edilmiş. Organize işlerle Türkiye'nin iç barışını sağlayamayız. Yapmasınlar, yazıktır, günahtır. Eğer barış istiyorlarsa önce parlamentoda 550 tane milletvekilinin birbiriyle barışık olması lazım. Eğer barış istiyorsanız 3 tane siyasi partinin tutuklu milletvekillerinin parlamentoda olması gerekiyor. Eğer barış istiyorsanız gelin yasaksız bir Türkiye yaratalım. Yasaksız bir Türkiye'de herkes barışık içinde olur.
Sayın Tekin çok teşekkür ediyoruz. Anladığımız kadarıyla şu andaki sürecin de efendim süremizin sonuna geldiği uyarısı var içeride.
Evet, yani şeyle ilgili istiyorsanız
Herhangi bir biçimde bir cümleyle alayım efendim ama lütfen.
tabii bir cümleyle hemen şunu söyleyeyim. Gerçekten İstanbul Sayın Başbakan'ın bile tahammül edemeyeceği bir talanla karşı karşıya. Ben Sayın Başbakan'a burada bir çağrıda bulunmak istiyorum. Parlamentoya araştırma önergesi verdik İstanbul milletvekilleri olarak. Son 20 yılda İstanbul'da olup bitenlerin tamamını araştıralım ve bizim hesaplarımıza göre 150 milyar dolar rant sağlamıştır. 150 milyar doların %30'unu emlak değerleri üzerinde bunları tahsil edersek 45 milyar dolar eder. 45 milyar dolarla Taksim'den buraya 2 saate gelmemiş olurum. 15 dakikada gelmiş olurum. Deprem dönüşümünü sağlarız. Kentsel dönüşümü de sağlamış oluruz. Benim de böyle bir teklif olsun en son.
Zor geldiniz trafikte, onu <laughs> anlıyoruz.
Maalesef öyle.
Sayın Tekin çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Günlüğe düştüğünüz notlar için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.